Arkadaşlar merhaba, ben Halim. Bugün sizlere WordPress için geliştirilmiş Pretty Links eklentisinden bahsedeceğim. Eklentimiz ne yapar? Sitemize eklediğimiz dış bağlantıları, affiliate linkleri, referans linklerini maskelememize olanak sağlar. Hemen örnekle gösterelim. WordPress yönetim paneline geçiş yapalım. Bir tane örnek bir yazı ekleyelim. Bu yazı, sayfa, orası, burası, neresini istiyorsanız. Örnek bir yazı diyelim. Deneme yazısıdır diyelim. Buraya link ekliyorum. Facebook diyelim. Örnek. Şimdi Facebook'u seçtiğimde https facebook.com dedim. Şimdi burada Facebook'u direkt link olarak göstermiş oldum. Yazıyı görüntüle diyelim. Bakın burada sağ alta bakarsanız şuraya bakacaksınız arkadaşlar. Mouse'la tıkladığım yere. Bakın orada direkt facebook.com olarak gözüküyor. Ben insanlara burada paylaştığım linkleri göstermek istemiyorsam, gizli yapmak istiyorsam, maskelemek yapmak istiyorsam bu eklentiden faydalanacağım. Hemen eklentiler yeni ekle alanına gelelim. Bu referans bağlantısı paylaşan siteler için çok ideal, oldukça önemli bir eklenti. Hemen gelelim. Bakın burada geldi. Eklentiler yeni ekle alanından Pretty Links olarak aradım. Birinci sırada çıkan eklentiyi hemen etkinleştiriyorum. Eklenti etkinleştirildikten sonra şurada bakalım. Bakın yan menüye bir tane geldi buraya. Şimdi burada bir tane yeni ekle diyelim. Az önce yaptığımız Facebook eklentisinden örnek yapalım. Gideceği bağlantı diyor. Şimdi bakın buraya facebook.com yazdım. Buraya da sosyal sosyal slash Facebook dersem artık benim yeni bağlantım şu oldu arkadaşlar. Bakın. Hemen az önceki yazımıza gidelim. Örneğimizi oradan verelim. Düzenle diyelim. Buraya maskeli link ekliyorum diyelim. Yine Facebook dedim. Bu sefer az önce bana verdiği bağlantıyı koydum. Tabi bunu böyle kullanmak istemeyebilirsiniz. Site adınız.com/sosyal/Facebook olarak da kullanabilirsiniz. Ekledim.
Yazıyı görüntüle diyorum. Yine sağ alta bakalım lütfen. Bakın link gizlendi. Artık direkt facebook.com değil, direkt benim oluşturduğum özel linkle. Yani şunu tıkladığımda da Facebook'a gidecek. Bunu tıkladığımda da Facebook'a gidecek. Gördünüz mü? Başka bir örnek yapalım. Mesela referans linki ile iş yapıyorsunuzdur. İşte Trendyol'a vesaireye bir referans linki, affiliate link veriyorsunuzdur. Ya da farklı sitelere backlink vermek istemeyebilirsiniz. Hani SEO'cu arkadaşlar daha iyi bilir. Bir faydası var mı bilmiyorum ama muhtemelen vardır. Trendyol elbise dedim. Şuradan gideceği URL trendyol.com/elbise olsun. Buraya da mesela kendime göre bir kurgu yapıp git elbise diyebilirim. Ya da buraya direkt elbise de diyebilirim ama bu sefer sitedeki bir linkle çakışabilir. O yüzden git ya da reklam ya da ne diyelim link Trendyol elbise de diyebilirsiniz. Şimdi ben hemen şöyle güncelleyelim. Bakın buradan Trendyol elbiseyi seçip şurada adres çubuğuna böyle tıkladığımda Trendyol elbise kategorisine gider. Ya da hangi neresi varsa mesela, gördünüz mü? Yani linkimi gizlemiş oldum arkadaşlar. Kısacası bu linklerin ne kadar tıklandığını vesaire buradan görebilirsiniz. Diğer özellikler için premium versiyonunu satın alabilirsiniz. Bu arada burada yönlendirme özellikleri var. İşte 301 mesela kalıcı yönlendirmedir. Artık kullanılmayacak bir linkiniz vardır. Site adınız .com/eski link dersiniz. Buraya yeni link dersiniz. Böyle de yönlendirmeler yapabilirsiniz. 301 ile. 307 affiliate, farklı sitelere vereceğiniz link ile alakalıdır. Eklentinin linkini zaten ekleyeceğim. Açıklama kısmında da detaylar mevcut. Benim video hakkında anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza bir şey takılırsa videonun yorum kısmından bana ulaşırsınız. Videoyu beğenerek kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.